Canına, ne büyük bir popit. İşin garibi sanırım benimki bozuk, düğmeye basamıyorum. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popitlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popetim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım.
Oh no!
Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada yüz tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Ah, geçti. İki yiyebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde yüz tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim.
İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Danny. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece on tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni kendine gel. Yiyecek yüz tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin.
Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de yüz tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika. Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. İki saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum. Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktim geldi. Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. Hmm. İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elimden. Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be!
Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen.
What?
Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölç, bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına. Bravo. Mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sara, ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Aa, baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney, şimdi sen. Aa, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel.
O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ama sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy! Gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı. Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen.
Okay.
Tamamdır, durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne, böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Ah, kaldırmalıyım.
İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzet. Monica, sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama kremaya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatındaki en büyük baloncuğu görmek ister misin?
What's the matter with you?
Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Oradan tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir.
What?
Ah, çok sıkıcı. Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur.
Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. <laughs> İğrenç. Afiyet olsun. Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh. What?
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastam var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
You gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Aa, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow. Ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım.
Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel.
Woohoo!
Hoşuma gitti.
P U!
Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Ay! Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
Oh no! P U!
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı?
No.
Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum.
Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım. Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Susy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkür